T V sekiz İnt ekranlarında bizleri izleyen herkese merhaba. Ekonomi dünyasında bugün Berlin'in sevilen marketlerinden Özgür Market'teyiz. Şöyle içeri bir dolaşalım Ali Osman. Gel bakalım. Evet, Özgür Market'teyiz. Şu an e, Özgür Market sahibi Özgür Bey'in yanındayız. Özgür Bey, sizi tanıyalım.
Adım Özgür Çelik, kırk dört yaşındayım. Market yani gıda sektörüyle uğraşıyoruz. Ee, bu işi uzun yıllardır yapıyorum yani baba mesleği yani.
Evet, ne güzel.
Çocukken başladık pazarlarda. Ee, mesleğimiz oldu.
Ne güzel.
iki bin on dörtten beri de yine ailece devam ediyoruz. Şu an iki senedir bu ikinci şubesiyle uğraşıyoruz.
Peki Özgür Bey, e, Özgür Market'ine ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Bizim şu an e, normal market dışında yaptığımız hizmet, eve kadar hizmet veriyoruz şu an.
Hı hı, çok güzel.
Yani e, online shop üzeri bu yeniliğimiz var. Ön tarafta da hamburger kendimiz yapıyoruz. Kendimiz ocak başında sunuyoruz müşterilerimize.
Çok güzel.
İşte gıda sektörünün kalite hizmetini en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki Özgür Bey, e, müşterilerinize nasıl ulaşıyorsunuz? Herhangi bir kampanyanız var mı?
Ee, sıra sıra yapıyoruz kampanya.
Evet.
Müşterilerimiz e, sağ olsun, devamlı müşterimiz de çok var. Yeni yeni gelen müşterimiz de var. Ağızdan ağza reklam tavsiye üzeri gelen müşterimiz de çok. Yani doğru yolda olduğumuzun bir işaretidir. Tavsiye duyulduğu zaman işte başka semtlerden de gelenler oluyor.
Evet.
Ağırlıkta bizim et e, reyonumuz. Kalite hizmeti biz e, dikkat ediyoruz.
Çok güzel.
E, özellikle hijyen.
Özellikle hijyen. Evet.
Hele ki bu dönemlerde.
Değil mi? Çok önemli.
Aynen.
Ee, peki Özgür Bey, e, başarılı bir iş çalışma yaptınız. Siz e, bu çalışmayı nasıl başardınız?
Yani bu iş yalnız olmuyor. Ekip işi. Ailece yapıyoruz.
Evet.
Ekipteki arkadaşlarımızın desteğiyle. Ee, azim. Yani hedef hedefimizi göz önünde kaybetmiyoruz.
Çok önemli.
Ee, eleştiriye açık olduğumuz için yani devamlı müşterinin istediklerine göre hareket etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Öz eleştiri yaptığın zaman kendini daha da iyiye doğru e, geliştirebiliyorsun. Ya bazen insanlar her şey ben doğru oldu bitti olayı da insanı frenler. Yani biz devamlı kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Hedefimizi de büyütmeye çalışıyoruz. Gözden kaybetmemeye çalışıyoruz.
E, korona sürecinde müşterilerinize ne gibi kolaylıklar sağlıyorsunuz peki?
Biz şimdi bir aya yakın şey sunuyoruz. Online shop üzeri.
Evet.
Baba Fresh platformu üzeri eve hizmet ayağınıza kadar getiriyoruz. Yani evden çıkmasına gerek yok. Ee, sorunu olan kapıya kadar alışverişlerini getiriyoruz. Berlin'in her yerine kadar.
Ha, çok güzel. Peki e, Berlin'de kaç şubeniz var? Bu,
İki şube çalıştırıyoruz. Biri Müllerstraße Wedding'de.
evet.
Burası da Spandau Siemens'tan. Şu an e, <clears throat> gençler bu işte biraz daha meslek atılımı olsa fazlalaştırmayı düşünüyoruz.
Hı hı. İnşallah. Peki burada e, çalışma esnasında e, kaç kişiye iş imkanları sağlıyorsunuz?
Yani şu an biz market başı en az on iki çalışanımız var.
Ne güzel.
Yardımcı çalışanlar geliyor bazen öğrenciler hafta sonu.
Evet Özgür Bey, e, tezgahtaki ürünleri bize anlatabilir misiniz?
Tabii bizim e, kuzumuz çok e, meşhurdur. Kuzumuz ağır kokmaz.
Hmm.
Genelde de müşteri burada doğup büyüyen gençler o yüzden kuzu tüketmezler ama bunu bu şekil müşteriye anlatarak da deneyerek de o farkına varıyorlar. Çünkü e, yöresel kuzuların yemi farklı, ağır tadı olmuyor.
Evet.
E, kalitesi yüksek oluyor ve hiçbir zaman da değiştirmedik.
Çok güzel.
Artı bizim dry age e, ürünlerimiz de var. Yani kuru dinlenmiş sığır etini kendimiz dinlendiriyoruz.
Hı hı.
Onun iki üç hafta dinlendikten sonra tadı ve kendisi de yumuşak oluyor. Tadı da enfes oluyor. Herkese tavsiye ederim bir denemesini.
Evet, son olarak e, müşterilerinize mesajınız var mı?
Müşterilerimize şu mesajı iletmek istiyorum. Gene, özellikle bu dönemde bizim e, eve hizmet servisimizi değerlendirsinler. Baba Fresh platformu üzerinden ne markette ne varsa hepsini eve kadar gönderiyoruz. E, çünkü şu ara endişeliler, dışarı çıkmayanlar da var.
Evet.
E, bu hizmeti sunuyoruz. Bunu değerlendirsinler ve teşekkür ediyoruz bizi destekleyen müşterilerimize. Onların sayesinde zaten buradayız. Buradan çok selamlarımı söylüyorum, iletiyorum. Sana.
O zaman herkesi Özgür Market'e bekliyoruz.